Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma, sizlerden gelen birkaç tane altcoin'e ve genel gündem hakkında da konuşacağım. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Öncelikle özellikle kısa vadede alsat yapan arkadaşlar için bayağı sıkıntılı bir sürecin içerisindeyiz. Hacimler gittikçe düşüyor, volatilite var gibi gözüküyor, yani oynaklık var gibi gözüküyor piyasada ama baktığımız zaman fiyat çok da bir yere ilerlemiyor. Aşağı yönlü 112.000 bantlarına sık sık fiyat hareketi var arkadaşlar. Üst tarafta da MA200 ve 116.200'lerdeki destek bölgesi var. Özür diliyorum, direnç bölgesi var. Yani şu anda piyasa 116'yı test ediyor, 112'yi test ediyor. Arada sıkışmış durumda. Tam da bize yakın trendimiz var biliyorsunuz. Buradaki trendin kaybedilmesi sadece kısa vade değil, orta vadede de bir momentum kaybı ve düşüş senaryosu anlamına geleceği için bizler için ekstra bir önem taşıyor. Dolayısıyla biz buranın kırılmaması için artık elimizden ne geliyorsa onu yapmamız gerekiyor. Bitcoin tarafındaki fiyat hareketinin istikrarlı olması, bir şekilde şu anda çok yok ama alıcı talebinin tekrardan yerine gelmesi gerekiyor. Altcoin'lerde Bitcoin'deki bu istikrarsız yapı sebebiyle onlar da aynısını devam ettiriyorlar. Yani ya yükseliyorlar ya da düşüyorlar. Arada sürekli net bir trend yok. Bir gün yükseliyor yukarı yönlü bir %4, %5, ertesi gün %4, %5 aşağıya düşüyorlar. Bu sebeple de özellikle kısa vadede ekstra dikkatli olmamız gereken sürecin içerisindeyiz arkadaşlar. Trendi tekrardan hatırlayalım. Bu çok son derece önemli bir sinyal olduğu için sık sık videolarda tekrar edeceğim. Buradaki yükselen trendi kırıyorsak arkadaşlar 112-110 bandını aşağı yönlü kırmamız gerekiyor onayı için. Dolayısıyla Bitcoin'de gelecek bir 110.000 altına kapanış orta vadede bayağı sıkıntılı bir sinyal olacak. Ben hatta shortlamayı düşünüyorum. 110.000 aşağı yönlü kırıldıktan sonra, yani düşüşünden para kazanmayı düşünüyorum Bitcoin tarafında. Bilginiz olsun ilgili arkadaşlar da şu anda Bitcoin'de takip ettiğim setup bu. Yukarı yönlü herhangi bir pozisyon şu anda düşüncem yok. 116.000'ler tekrar kazanılırsa bahsettiğim gibi önceki videolarda altcoin'lere yönelebiliriz. Altcoin'lerde tekrar buradaki fiyat bandında hatırlarsanız arkadaşlar 116-120 arasında Bitcoin yataya bağladığında bayağı iyi gelmişti bu altcoin'leri. Dolayısıyla da altcoin'lerde tekrar şöyle yükseliş senaryosunun aktif olabilmesi için 116.000'in tekrardan kazanılması gerekiyor. Burada durdukça trendi kırma riskimiz var. Aslında yaş bir tahtanın üstünde duruyoruz. Dolayısıyla da fiyatın bir an önce 116.000'e tırmanması gerekiyor. Yoksa klasik lafımızı hatırlayın, yükselemiyorsa ürün genellikle düşen bir yapıya bürünüyor. Bitcoin tarafındaki şu anda analiz bu. ABD tarafında işler birazcık karıştı. Trump tarafı özellikle burada Hindistan ve Rusya ile ilgili açıklamalar yaptı. Hindistan'a %25 gümrük vergilerini arttıracağına ek olarak, yani additional ek olarak, diğer orana ek olarak %25 arttırılacağını söyledi. Piyasa buna çok da bir tepki vermedi. Yani negatif bir tepki vermedi. Buradaki temel sebep şu arkadaşlar. Yine bugün piyasaya düşen bir haberle birlikte Trump Apple'a 100 milyar dolarlık bir yatırım anlaşması sözü verdi. Buradaki durum arkadaşlar, bu yapılan yatırım, biliyorsunuz Trump ne yapmaya çalışıyor? Bir şekilde özellikle büyük teknoloji şirketlerinin üretimlerini Amerika'da yapmalarını istiyor. Çin yerine ya da Tayvan yerine ve dolayısıyla da buraya teşvik etmek için 100 milyarlık bir yatırımdan söz ediyoruz. Bu da neye sebep oldu? Apple'da çok ciddi bir pump geldi bugün. %5.6'lık bir pump hareketi arkadaşlar. Unutmayın ki en büyük iki tane ABD'deki hisse senedinden bir tanesi bu. Dolayısıyla gelecek %5'lik bir hareket, şu anda gelmiş olan %5'lik bir hareket komple endeksi yukarıya taşıdı arkadaşlar. Endekse şöyle baktığınızda diyebilirsiniz ki piyasa bugün çok iyi demek ki yukarı yönlü %1 endeks, Nasdaq endeksi yukarı kaymış. Halbuki buradaki hareket tamamıyla Apple'dan kaynaklı bir hareket. Dolayısıyla diğer ürünlerde biz benzer bir süreç gözlemlemiyoruz. İşte Tesla yatayda sıkıştı. Son zamanlarda popüler Spotify hisseleri aşağı yönlü ilerliyor. Yine Netflix'te düzeltme devam ediyor. Bu sebeple de Apple harici diğer ürünlere girmedi. Nasdaq'taki son gelen hareketi biraz göz ardı edebiliriz belki. Çünkü Apple'ı ilgilendiren bir hareket sebebiyle gelmiş olduğu için genel bizim globaldeki hem kriptodaki hem diğer risk ürünlerindeki piyasayı çok da etkilemeyecektir diye düşünüyorum ben. Ama yine de hatırı sayılır bir hareket geldi. Piyasalarda özellikle Bitcoin tarafında da bugün biraz daha olumlu olmamızın sebeplerinden bir tanesi bu fiyat hareketi olarak. Geçelim altcoin tarafına. Altcoin'lerde arkadaşlar dominans endeksi de nasıl ki Bitcoin tam bir sinyal üretmiyorsa dominans endeksi de üretmiyor. Takip ettiğimiz iki tane sinyal var. Şu anda ara bir bölgedeyiz. Bunlardan aşağı yönlü olan kırılırsa iyi bir altcoin rallisi tetiklenecek. Şuradaki hareket birinci dalga olarak nitelendirirsek buradaki hareketi biz ikinci dalga hareketi göreceğiz. Onu görmemiz için ne olması gerekiyor? Öncelikle şuradaki takoz kırılacak arkadaşlar. Sonrasında da 60.5 yani yeni bir dibe gidecek dominans endeksi. Dominans endeksinin yeni bir dibe gitmesi bir sonraki agresif düşüş hareketi anlamına gelecek. Bu da altcoin'lerde tetiklenecek bir daha rally anlamına geliyor. Bu beklediğimiz sinyallerden bir tanesi. Yani şu anda gerçekleşmemiş ama yakın olan sinyallerden birisi. Bir diğerine, yani madalyonun diğer tarafından söz edeceksek 62.80 bölgesi kritik bir bölge. Buranın yukarı yönlü kırılmaması gerekiyor. Çünkü biz burada MA200'ün altına düştük. Orta ve uzun vadede momentum pozitife döndü. Bu çok önemli bir sinyaldi. 2,5-3 yıldır beklediğimiz bir sinyaldi. Bu sinyalin çalışmaya devam etmesi, bu ayı bayraklarının kırıla kırıla bir sonraki ayı bayrağı, o da kırılıp bir sonraki ayı bayrağı şeklinde Bir altcoin rallisi, bir altcoin boğası tetiklemesi için 62.80'in daima altında kalması gerekiyor. Yani bir MA200 üstüne çıktığı durumda bayağı bir sahte hareketle altcoin'lerde manipülatif bir hareket gelmiş anlamına gelecek. Henüz öyle bir sinyal yok. Ağzımızda hayra açalım. Burada 62.80'in altındayız. Sıkıntı yok. Bir sonraki hareket için aslında hazırlanıyor piyasa. Ben kısa vadede çok fazla alsat yapma taraftarı değilim. Özellikle bu hafta içerisinde, yani pazartesiden cumaya içinde bulunmuş olduğumuz hafta içerisinde. Buradaki temel sebep Bitcoin tarafı mantıklı, manalı bir sinyal üretmiyor. Dominans tarafı da aynı şekilde. İkisi de bayrak açmış konsolide şeklinde bekliyorlar. Dolayısıyla da biz burada hangi yöne doğru işlem yaparsak yine risk almış olacağız. Bir diğer önemli nokta, Ethereum tarafında ciddi bir momentum var arkadaşlar. Ethereum'da ciddi bir para akışı var, ciddi bir yatırım var. Farkındaysanız diğer grafiklere benzemiyor Ethereum'daki yapı. Evet, buradaki trendi konuştuk sizlerle bir short paterni olarak. Ethereum'da bu trend kırıldıktan sonra 3400'e kadar güzel bir fiyat hareketi geldi. Yani short pozisyon bende birlikte almış arkadaşlar için güzel bir hareket geldi. Yukarı yönlüyse biz burada 3650'li bölgeleri geri kazanmamız pozitif. Buradaki önemli nokta ne? Eğer biz 3566'da da bir bölgemiz var. Onu kırıyorsak yine dibi test edeceğiz anlamına gelebilir. Dolayısıyla 3570'lerde dikkatli olacağız. Diğer önemli nokta, Ethereum'da ne zaman yeni tepe, hani buradaki 2021 yılındaki tepeyi geride bıraktıracak bir fiyat hareketi gelir arkadaşlar. Bunun gelmesi için de 4000 doların yukarı yönlü kırılması gerekiyor. 4000 dolar yukarı yönlü kırılırsa belki tek mumda 1000 dolarlık bir mum bile gelebilir. Çok agresif hareket ediyor 4000'in yukarısı da Ethereum. Yani Ethereum'da alınan çoğu pozisyon orada kar bırakmaya başlıyor. Dolayısıyla da 4000 kritik bir eşik. Farkındaysanız Ethereum'da Bitcoin ve dominans endeksindeki tabloya benzer şekilde bir alanın içerisine sıkışmış durumda. Momentumu pozitif ne anlama geliyor? Kısa vadede dominanstaki düşüşlerden çok faydalanıyor arkadaşlar. Bitcoin tarafındaki kötü fiyat hareketlerinden de son günlerdeki çok fazla etkilenmiyor. Hala 3600 civarında kalıcılığını sağlamaya devam ediyor. Burada zaten boğa bayrağını siz de farkındasınız. Bunun kırılım noktası işte 4000 dolardan geçiyor. Sıkça sorulan altcoin'lerden bir tanesi var. WIF sormuşsunuz. İstemiş birkaç kişi yorumlar kısmında WIF'e bakalım. WIF tarafında rug pull yapısını konuştuk. Canlı yayında takip eden arkadaşlar vardır. WIF'te çok dikkatli olmak gerekiyordu ama şu anda artık yapılacak pek bir şey var mı emin değilim. Kritik bölgesi 1.30 seviyesi arkadaşlar. 1.30'un üstünde evet bir hareket gelebilir tekrardan. Umutlanılabilir. 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar bantlarına fiyat hareketi gözlemleyebiliriz. 1.30 yukarı yönlü kırılana kadar olumlu konuşmak son derece zor. Yeni dip yapa yapa ilerleyebilir. Dominans endeksindeki Şaşırtıcı bir yükseliş fiyat hareketinde burada tekrar dip tazeleyebilir. Bayağı bir dikkatli olmak gerekiyor. Yapılacak bir şey de zaten yok. Yani ortalama maliyetin neresinde olduğunuz çok önemli. 1.30'un altında maliyetiniz varsa sıkıntı yok. Muhtemelen karlı bir şekilde kapatma fırsatı önümüzdeki süreçlerde bulacaksınız diye düşünüyorum. Ama işte atıyorum 3 dolarda, 3,5 dolarda, 2.80'lerde ortalamanız varsa muhtemelen zarar çıkartacak düzeye 1.30'u kırarsa gelir ama çok fazla da bir beklentim açıkçası buradaki grafikten benim yok. Dip tazeleye tazeleye gidiyor. Fiyat bizim kritik baktığımız faktörlerden birisi neydi? Parametrelerden birisi çıkış fiyatının altına ürün düşmemeliydi ya da listelenme fiyatı diyeyim buna Binance'te. 1 doların altına ürün düşmüş. Yani 0.80'lerde hatta 0.25'e kadar düşmüş. Dolayısıyla da 0.25'e kadar dayandıysanız buraya kadar bayağı bir rahatlamışsınızdır. Çok fazla paniğe düşecek bir şey kalmamış artık. Yani 1.30'un zaten altındayız. Dolayısıyla burada 1.30 üstünde fiyat hareketlerinde konuşabileceğimiz bir şeyler masaya gelecektir. Bilginiz olsun. Yani bazı altcoin'leri benimle paylaşıyorsunuz arkadaşlar ama giriş yaptığınız bölgeler çok önem arz ediyor. Dolayısıyla da kimin kar edip kimin kar etmeyeceğini, özellikle rug pull demiş çok sert düşmüş altcoin'lerde biraz maliyet belirliyor. Eski tepeler pek çoğunda geri kazanılmayabilir. Lütfen bunu aklınıza yazın. Her altcoin'de altcoin rally'si tetiklendiğinde illa bütün altcoin'lerde eski tepe bölgesine 2021'deki ya da 2024 Mart'taki ulaşacaklar diye bir garanti yok. Pol ile ilgili sorular geliyor. Ben Matic diye aratıp Coinbase'deki grafikten bakmayı seviyorum buna. Bir ufak hareketlilik varmış. Matic ile ilgili canlı yayınlarda çok konuştuk. Benim hiç memnun olmadığım ürünlerden bir tanesi. Sepetimde olan performansından hiç memnun olmadığım ürünlerden birisi. Kendi haline bıraktık. Elbette ki sepette, benim de sepetimde sizlerde olduğu gibi hareket etmeyen, çok dipte sürünen bazı altcoin'ler oluyor. İşte Matic bunlardan bir tanesi. Biz burada ne yapabiliriz? Aslında bakarsanız piyasayı kendi haline bırakıp ilerlemesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapılan güncellemeler yaramadı. Uzun vadede çok pozitif bir şey söyleyemeyeceğim ama kısa vadede evet bir fiyat dalgası, fiyat hareketi var. Grafiğe yaklaşıp şöyle kısa vadede inceleyin. Belki trade'liyorsunuzdur bu ürünü. Bir range aralığımız var arkadaşlar. 0.168 ile 0.28 arasındaki bölgede. Bu bölgenin yukarıya kırılması şöyle bir 40 cent hızlıca getirebilir. Dolayısıyla orada bir trade paterni var. Şu anda muhtemelen 0.28'e doğru ilerliyor. Yani oradaki direnci test etmeye doğru çıkıyor. Çünkü önemli bir MA200, MA50 ve MA20 kırılımı yapmış. Arada bölgede. Dolayısıyla dibe temas geldiğinde, tepeye temas geldiğinde şu anda muhtemelen 0.28'de tekrardan test edecek. Ama uzun vadede hiç bir şeyler söyleyemiyorum ürünle ilgili. Birazcık bakacağız. Tekrardan bir güncelleme mi gelir? Tekrardan yatırımcıyı nasıl çekecekler içeri? Emin değilim ben. Bakalım açıklamalara göre biz de hareket ederiz. Durumlar bu şekildeydi.
Altcoin'lerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kısa vadeci arkadaşlar için dediğim gibi bu günlerde, bu hafta içerisinde dikkatli olun. Aşağıya sinyal geliyor, sonra birden yukarı atıyor fiyat kendini. Yukarıya sinyal geliyor, birden aşağıya atıyor kendini. Bir aralık içerisinde sıkışmış şekilde hareket ediyoruz ve öngörülebilir de değil çoğu fiyat hareketi. Dolayısıyla kısa vadede 1000 dolar, 2000 dolarlık fiyat hareketlerini trade'liyorsanız ekstra dikkatli olun şu an içinde bulunmuş olduğumuz günlerde. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.